Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü enerji okumamızın konusu aklımdaki, kalbimdeki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Bir bakalım. Şimdi hep birlikte niyetimizi alalım. Gözlerinizi kapatın ve aklınızdaki kişiyi hayal edin. Ve ona şu soruyu sorun. Şu an senin hayatında neler oluyor? Senin hayatınla ilgili benim bilmem, duymam gereken neler var? Niyet ediyorum en doğru bilgiyi, en doğru mesajı ilahi kaynaktan almaya. Kartları kararken hemen kılıç üçlüsü kartımız kendini gösterdi. Ve buradaki kartın <clears throat> anlamında ise şu var. Aldatma, aldatılma, araya üçüncü kişilerin girmesi, üçüncü konuların girmesi ve bir kalp sızısından söz eder bu kartımız. Yani burada aklınızdaki kişi kendi hayatında şu anki süreçte acı çektiğini ve şu anki sürecine baktığımızda bir kalp yarasının olduğunu ve e, araya üçüncü kişileri alma, üçüncü konuları alma veya zaten bu konunun var olma durumu büyük olasılıkta görünüyor. Ve hemen yanına bir mahkeme kartının gelmesi burada aklımızdaki kişinin şu an bir muhakeme sürecinde olduğundan söz ediyor kartlar sevgili arkadaşlar. Yani şu an bu kişi siz mi o mu? Ee, bir başka kişi veya bir başka konuyla sizin aranızda bir muhakeme yapıyor. Bir mahkeme yapıyor. Ölçüp tarttığı bir süreçten geçiyor. Peki bu muhakemenin, bu mahkemenin sonucu ne olur? Aklınızdaki kişi nasıl bir karara varır diye bir soralım bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi nasıl bir karara varır? Bu karar nasıl olur? Güç. Şimdi burada baktığımda sizin gücünüze karşı koyamayan, belki de sizin gücünüzden korkan bir aklınızdaki kişi var. Bir karar vermek istiyor, ee, sizi seçme olasılığının yüksek olduğunu da gösteriyor ama burada sizin onu kontrol etmenizden veya ilişkide baskın taraf olmanızdan korkan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada baktığımızda aklınızdaki kişi bir aslan enerjisinde görünüyor ama bu aslanı miyavlatacak kadar da güçlü olan bir siz olduğundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve burada da sizin bu sonsuz gücünüzden, bu korkusuz cesur yüreğinizden korkan bir aslan var gibi görünüyor.
Yani herkese karşı aslan gibi ama size gelince böyle minnoş bir kediye dönüşen aklınızdaki kişi aslında bundan rahatsızlık duyuyor olabilir. Yani ilişkide baskın gelen tarafın, son sözü söyleyen tarafın o olmasını istiyor gibi bir enerji var. Ve sizin yapabileceklerinizden, sizin e, gücünüzden dediğim gibi korkan bir aklınızdaki kişi var şu anki enerjide. Peki şu an bu kişinin hayatında neler oluyor diye bir soralım bakalım. Kendi hayatında sizin bilmediğiniz veya sizden sakladığı neler var? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Sizden sakladığı, sizin bilmeniz gereken ne var? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Burada net bir şekilde üçlü bir ilişki enerjisi söz konusu. Araya bir aile faktörünün girmesi veya bu kişinin evli olması. Yani belli ki bu ilişkide dengeler sarsılmış ve bir üçlü ilişki, bir aşk üçgeninde kalınmış bir durum var. Ve burada aklınızdaki kişi şu an Kupa Kralı enerjisinde çıktı. Kupa Kralı arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle aranızda uzak mesafeler, şehir, ülke farklılıkları, su aşırı mesafeler olabilir diyor. Ve devamına baktığımda e, aslında sizi de gerçekten çok seven, size de karşı duyguları olan ama aynı şekilde e, bir başka kişiyi de sevebilme potansiyeline sahip veya bir başka kişiyle de ilişki yaşama potansiyeline sahip bir aklınızdaki kişi var burada gibi görünüyor. Ve devamına baktığımızda duygusal yoğunluğu, duygu yoğunluğu fazla olduğu bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Uzaktaki birisini veya aslında çok yakınız ama çok uzağız dediği birisini düşündüğünü gösteriyor. Ve devamına baktığımızda burada aklımızdaki kişinin sevgili arkadaşlar bağlı olduğu koşullar ve kişiler var. Ve bu bağlarından kurtulmakta zorluk çektiği bir süreçten geçiyor. Belki baba olabilir, belki evli olabilir, belki çok ana kuzusu veya ailesine düşkün bir adam olabilir. Ve kaç yaşına gelirse gelsin anneci ya da koru, koruduğu, kolladığı birilerinin olduğunu gösteren bir yapıda. Yani burada aklımızdaki kişi özetle diyor ki benim bağlı olduğum kişiler veya konular var. Eğer bu kişileri, konuları görmezden gelirsen devam edebiliriz. Ama bu kişileri veya konuları göz ardı edemezsen işte orada bir çelişki, işte orada bir muhakeme sürecine girerim ben diyor aklınızdaki kişi. Ve net bir şekilde bir yani Elenmesi gereken bir kişi var. Aradan çıkması gereken bir kişi var diyor aklınızdaki kişi. Zaten bunun farkında, aşk üçgeninde veya işte dediğim gibi aralara birilerinin girdiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Ama bu ilişkide net olan bir şey var ki bir taraf fazla. Yani bu ilişkinin devam edebilmesi için aradan birilerinin çıkıp gitmesi gerekiyor. Aklınızdaki kişi birilerine artık taviz vermemesi gerekiyor. Birileriyle olan bağlarını net bir şekilde koparıp atması gerekiyor ki sizinle yoluna devam edebilsin. Ama şu an bu kişi ne yapıyor diye soracak olursak, elenmesi e, yani gereken bir taraf olursa ilk seni elerim diyor. Neden? Çünkü benim bağlı olduğum kişiler veya konular var. Eğer bu bağları görmezden gelirsen devam edebiliriz. Eğer benim dediklerimi yaparsan, benim sözümden çıkmazsan devam edebiliriz diyor aklınızdaki kişi. Ama sizin de onu e, yönetme potansiyelinizden veya son kararı söylemenizden rahatsızlık duyan bir aklınızdaki kişi var. Ve bu yüzden şu an bir muhakeme sürecine girmiş görünmekte. Ama size duyguları var mı dediğimiz zaman tabii ki var. Duygu yoğunluğu fazla olan bir süreçten geçiyor. Hatta size karşı bir değnek prensi enerjisinde olduğunu da gösteriyor. Yani tutkuları, tutku yoğunluğu fazla olduğu bir süreçten geçiyor bu kişi. Ama dediğim gibi yani biraz böyle çapkınlık enerjisi çok fazla şu an aklınızdaki kişide. Ve burada baktığımızda yani Kupa Kralı enerjisinde olan aklınızdaki kişi net bir şekilde böyle iyi aile, e, işte iyi aile çocuğu erkeği görünümlü ama kendi içinde gizli çapkınlıkları olabilecek bir kişi olduğunu da gösteriyor. Yani her zaman elinin altında duygusal bir hikayeye ihtiyaç duyan, bir başka kişiye ihtiyaç duyan ve bu ihtiyacını bir türlü gideremeyen bir yapıda olduğunu gösteriyor. Ve iki tarafı da bırakmak istemiyor. Hem sizi hem de bir başka kişiyi veya konuyu bırakmak istemiyor. Ama bu şekilde de olmayacağının, bu şekilde de ileriye gidilemeyeceğinin farkında şu an aklınızdaki kişi. Peki soralım bakalım. Bu kişinin hamlesi ne olur? Eğer bir eylem olursa, bir adım olursa bu nasıl olur? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şu an sizinle ilgili ne yapmayı planlıyor? Aklında neler var?
Şimdi ne yapmayı planlıyor diye baktığımızda aslında bu kişi arkadaşlar bir fırsat bekliyor. Yani size gelebilmesi adına bir fırsat bekliyor ama bu fırsatın da daha çok sizden ona gitmesini bekliyor. Yani bu kişi sizden bir eylem bekliyor arkadaşlar. Tekrar devam edebilmeniz için, tekrar bu ilişkinin e, ilerleyebilmesi için sizden sanki bir fırsat, bir sinyal, belki bir mesaj bekliyor bu kişi. Ama baktığımızda e, iyimserliklerinden dolayı sözler verip tutamamış olabilir bu kişi size. Yani birçok söz vermiş olabilir ama hiçbirini tutamamış olabilir. Ama bilin ki bunun arkasında bir art niyet yok. Yani kişi söz verdi, birçok söz verdi ama hayatındaki koşullar değişince bu sözleri tutamamış durumuna düşmüş gibi görünüyor. Ama yani bunu bilerek, isteyerek yapmadı gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Yani o sözü verirken o an samimiydi ama devamında gelişen olaylar vesilesiyle verdiği sözleri tutamamış gibi görünüyor bu kişi. Ve baktığım zaman burada bu kişinin eylemi olur mu diye baktığımızda kılıç beşlisi kartımız kendini gösterdi. Bu da şu demek oluyor. Haksız ama baskın gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Haksız ama baskın gelen. Yani yağ gibi üste çıkma becerisine sahip bir aklınızdaki kişi var burada. Belki hatalı ama özrü sizden bekleyen bir yapıda olduğunu gösteriyor burada. Ve devamına baktığımızda böyle delikanlıca dövüşerek değil de sanki birilerini veya sizi pes ettirmiş durumuna durumunda olduğunu gösteriyor şu an ilişkin. Yani burada sizi artık pes ettirme noktasına getirmiş bir aklınızdaki kişi var. Ve şu an mutlu mu diye sorduğumuzda aslında bu kişi mutlu değil arkadaşlar. Yani canının yandığından net bir şekilde bahsedebiliriz burada. Ama devamında yani sanki sizin ondan gideceğinizi, sizin bir şeyleri kabul etmeyeceğinizi bile bile burnunun dikine gitmiş bir aklınızdaki kişi var. Ve devamında baktığımızda şu an bu kişi arkadaşlarım kendi ayağına kurşun sıkmış gibi görünüyor. Yani yaptığının yanlış olduğunu anlamıyor. Israrla sizde bir hata bulmaya çalışan, sanki sizin belki de sözleriniz, eylemleriniz yanlışmış gibi yansıtan bir aklınızdaki kişi var ama burada net bir şekilde tam tersinin olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle burnunun dikine gitmiş bir aklınızdaki kişi var ve yaptığı hataların belki de farkında ama değilmiş gibi yapıyor. Yani tüm suçlu veya tek suçlu siz misiniz gibi yapıyor.
Oysa bazı kişileri veya bazı konuları görmezden gelseymişsiniz devam edilebilirmiş aslında sorunsuz bir şekilde. Yani burada ortada büyük bir sorun var. Ve bunun çözülmesi gereken yerde aklınızdaki kişi diyor ki bu soruyu, bu sorunu, bu konuyu, bu kişiyi görmezden gel, yokmuş gibi davranalım ve devam edelim. Yani sorun yokmuş gibi, hiçbir şey yokmuş, yaşanmamış gibi devam etmek isteyen bir aklınızdaki kişi var net bir şekilde. Peki, olası gelecekte soralım bakalım. Ama burada bakın net bir şekilde sizden bir adım bekliyor bu kişi, sizden bir hamle bekliyor. Yani nasıl olsa beni bırakıp gidemez düşüncesine sahip bir aklınızdaki kişi var burada. Ben ne yaparsam yapayım o bana, o bana yine geri dönecek. O işte yine beni arayacak, yine bana mesaj atacak düşüncesinde bir aklınızdaki kişi var. Yani biraz şımarık çocuk gibi davrandığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ve burada arkadaşlar e, hani aslında açıkça konuşmak gerekirse şu an aklınızdaki kişi sanki sizi cebinde olarak görünüyor, görüyor. Yani her şeyi yaşat, ne yaşatırsam yaşatayım o gitmeyecek, o orada hep beni bekleyecek ve bana geri dönecek gibi bir düşüncesi var. Yani sizi kaybetmekten korkmuyor aslında. Çünkü sizin her koşulda ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın, size ne yaşatırsa yaşatsın, sizi kaybetmeyeceğinden emin olan bir aklınızdaki kişi var. Yani siz ona o korkuyu tam anlamıyla verememişsiniz gibi görünüyor. Peki bu ilişkinin olası geleceğinde ne olur diye soralım bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle aranızdaki bu ilişkinin olası geleceğinde ne var? Ne olabilir? Bu ilişkide olası gelecekte ne yaşanabilir? Hangi enerjiler aktif olacak? Bir memnuniyetsizlik enerjisinin sürmesi ve bir adalet teması var. Şimdi burada olası gelecekte öncelikle bir ilahi adalet teması net bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi ilahi adaletin kılıcından geçecekmiş gibi görünüyor. Bu haksızlık bir yerde son bulacak gibi görünüyor. İlahi sistem tarafından. Ama burada yine bir memnuniyetsizlik söz konusu ve e, o beklenen haberin gelmemesi, Sizin tarafınızdan bu kişi böyle bakıyor, sizi stalkluyor, gözlüyor. Sosyal mecralardan takip ediyor. Ne yapmışsınız, ne paylaşmışsınız, aramış mısınız, mesaj atmış mısınız diye kontrol ediyor ama sanki yakın gelecekte bu mesaj, bu haber o kişiye gitmeyecek ve bundan dolayı memnuniyetsiz olacak gibi görünüyor. Yani baktığımızda arkadaşlar artık bu ilişkide ki adaletin sağlanması, aklınızdaki kişinin ilahi sistem tarafından artık yaptıklarından dolayı sorguya tutulması, sınavlara tabi tutulması görüne, olacak gibi görünüyor ve bir memnuniyetsizlik enerjisi olacak aklınızdaki kişide gibi çıktı. Yani sizden beklediği adımı, beklediği o sinyali, mesajı alamayacak bu kişi ve kendi içinde memnun, memnun, tatmin olamayacak gibi görünüyor. Peki biraz daha bilgi alalım. Şu an bu kişinin zihninde ne var? Tam olarak ne düşünüyor ya da kendisini nasıl hissediyor? Şu an aklınızdaki kişinin zihninde ne var? Bakın yine bir güç kartı. Yani bu kişi sizin gücünüzden korkuyor. Özgüvensiz ve cesaretsiz. Aslında herkese veya her konuya karşı aslan olan kişi sizin gücünüz karşısında bir kedi olduğunu ve bundan çok rahatsızlık duyduğunu, artık kontrolü ipleri kendi eline alması gerektiğini düşünüyor. Yani dediğim gibi bir şeylerin sizin istediğiniz gibi değil de onun istediği, onun uygun gördüğü şekilde olmasını bekleyen bir aklınızdaki kişi var burada. Ve devamında ne düşünüyor diye bakalım. Bir içe dönüş yaşadığı bir süreçten geçiyor. Ve bağışlamak. Yani sanki burada affedilmek istiyor. Sizin tarafınızdan bu kişi affedilmek istiyor. Ve şu anki süreçte bu kişi böyle stratejik ilerlemeye çalıştığı, olaylar ve mevzular üzerine böyle matematiksel hesaplar, kendince mantıklı hareket etmek, stratejik bir yol izlemeye çalıştığını gösteriyor burada kartlar. Devamında bakalım bu kişinin zihninde ne var? Belki eğer bu kişi arkadaşlar, bu kişinin çocuğu varsa bir çocuk teması da söz konusu burada hayatındaki sorunlarla alakalı. Ki bu kişinin bilinçaltında ne var?
Bakın, bilinçaltında ne var diye baktığımız zaman aslında harabe olmuş bir e, enerjide şu an aklınızdaki kişi. Yıkılmış, dökülmüş ama asla e, nasıl diyeyim? Asla elindeki kılıcı yere indirmiyor. Yani şu an bir harabe gibi ama asla elindeki kılıcı yere indirmeyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü sizin gücünüz karşısında onun da güçlü durması gerektiğini, hayır ben daha güçlüyüm gibi bir izlenim bırakmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Ve devamında aslında size karşı tutkularının yoğun olduğunu, bir araya gelip kavuşup yeniden mutlu bir ilişki yaşamak istediğini gösteriyor sizinle alakalı. Ama burada yakalandığı bir nokta var. Yani siz sanki bu kişinin bir hatasını, bir suçunu yakalamışsınız ve o bunu başka kişilerin üzerine atıyor gibi görünüyor. Yani ya gibi üste çıkmaya çalışıyor. Evet, suçu o işlemiş ama onun demesine göre başka kişiler yüzünden, işte şu kişi yüzünden, yani kendisini aklamaya çalışan bir aklınızdaki kişi var burada. Devamına bakalım. Şu an bu kişi hangi enerjilerde? Şu an bu kişinin enerjisi ne durumda? Yani burada bakın, ilham aldığı kişi, yani sizi kaybetmiş bir aklınızdaki kişi var burada. Belki ondan uzaklaşmışsınız ve yaşama sevincim gitti dediği bir noktada. Yani ilham kaynağım, hayatta olma sebebim belki de. Ee, sizsiniz ama şu an siz sanki ellerin arasından kayıp gidiyorsunuz ama o göz göre göre bir şeyleri bırakmıyor, yapmaya devam ediyor gibi görünüyor. Şu an bu kişi hangi enerjilerde? Yani bakın, onu bağışlayıp tekrar yeniden iletişime geçmenizi ve aranızdaki bu sorunları bir sonuca bağlamanızı isteyen bir yapıda şu an aklınızdaki kişi. Yani bakın, size gelmek istiyor. Aslında sizin ona geri dönmenizi istiyor. Tekrar iletişime geçmek istiyor. Ama bir takım e, yapmış olduğu böyle bir takım akılsızlıkları görmezden gelmenizi ve mutlu bir şekilde devam etmenizi istiyor aklınızdaki kişi. Ve bakın, sıkışıp kaldığı bir enerjide ilerleyemiyor, yapamıyor. Ve şu an bir parçalanma yaşıyor. Bir, bir durumun yıkılması, belki bir kişiyle arasındaki köprülerin, bağların yıkılması, bir yuvanın yıkılması. Yani burada bir yıkılma teması söz konusu şu an hayatında.
Ve baktığım zaman arkadaşlar burada maskeler takıyor aklınızdaki kişi. Yani bazı olayları size tam anlamıyla yansıtmadığı bir süreçten geçiyor. Özellikle üçüncü kişi veya konularla alakalı bir takım yalanlar, bir takım sırlar söz konusu aklınızdaki kişide. Ve beşinci boyut verdim. Yani sizin baktığım zaman konuşmadan da anlaşabilme veya aranızda telepatik bir bağın olduğunu gösteriyor aklınızdaki kişi. Yani konuşmadan da seni hissediyorum. Senin şu an nasıl hissettiğini hissediyorum dediği bir durum söz konusu. Burada aranızda bir böyle ruhsal bağlantı, işte ruh eşi, ikiz alev, dual ruh bağlantısı olma potansiyelinden de söz ediyor. Ve bakın burada arkadaşlar ilerleyen süreçte bu kişiyle bir birleşme yaşama potansiyelinin söz konusu. Eğer ilişkiniz, yani eğer bu kişiyle aranızdaki bağlantı ruh eşi, ikiz alev veya dual ruh bağlantısıysa yeniden bir araya gelme potansiyeliniz söz konusu olabilir. Ama yüzde doksanlık kesimle baktığım zaman yani bu kişiyle alakalı kararlarınızı, yaptıklarınızı veya yapmadıklarınızı bir gözden geçirin. Nerede hata yaptığınızı bulun. Çok sevmek de kimi zaman bir hatadır. Eğer doğru kişiyi çok sevmemişseniz. Çok değer vermek de kimi zaman bir hatadır. Eğer bu değeri doğru kişiye vermediyseniz. Yani bu kararları bir gözden geçirip o şekilde ilerlemenizde fayda var diyor kartlar sevgili arkadaşlar. Şimdilik açılımımız bu kadardı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Eğer özel tarot danışmanlığı ve özel hizmetlerimden faydalanmak isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp hattından veya Instagram hesapla-, hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.